Herkese merhaba. Bir Bektaşi üzümleri güncelleme videosu çekmek istedim. Bugün dört Temmuz iki bin yirmi iki. Hala hasat etmedim, bekliyorum. Son on gündür, hatta on dört gündür çok ciddi yağış alıyoruz. Bir türlü güneş açmadı. O yüzden bitkilerin olgunlaşması biraz gecikti. Önümdeki Bektaşi üzümü Black, Black Velvet, yani kara kadife türündeki Bektaşi üzümü. Bu şekilde önce kızarıp kızardıktan sonra biraz mor renge çalması gerekiyor. O dönem, o zaman noktada da biraz yumuşaması gerekiyor. Şu an gördüğünüz gibi oldukça sert. Tad olarak, tad olarak şu an güneş gören kısımları kızarmış, arka kısmı yeşil. Sertliğini görün diye bastırıyorum. Gördüğünüz gibi oldukça dirençli. Papaz eriği gibi. Hala ekşi. Ama çok lezzetli. Bunu daha hasat etmek için biraz daha süre var. Bu haliyle de yenilebilir olsa da bu haliyle yenilebilir olsa da biraz daha kızarmasını, biraz daha mora çalmasını, hafif yumuşamasını bekleyeceğim. Hemen şimdi Japon versiyonuna bakalım. Hinnomaki Red. Bunun tam kızarmış olması gerekiyor ki kızarmış. Bu taraf güneş aldığı için. Bakın mesela bu yumuşamış. Hatta şuradan koparayım. Görüyor musunuz? İstesem patlatabilirim. Diğerini istesem patlatam. Patlattım, ziyan oldu arkadaşlar. Video uğruna. Hmm. Aylardır yetiştirdim. Bitki elimde ziyan oldu. Neyse. Heh, buradaymış bakın. Düştü. Yere düştü. Neyse. Bu kısım tamam. Bunları toplayabilirim. Bir de biliyorsunuz burada Invicta var. Yeşil. Bunun renk olarak başka bir renk alması durumu yok. Bu kadar. Bu diğerlerine göre en büyüğü. Devasa gördüğünüz gibi. Bunların artık olup olmadığını ancak bastırarak anlayabiliriz bu şekilde. Yine sert ama o şeyden biraz daha yumuşak. Ee, ilk baktığımız türden daha yumuşak. İkinci baktığımız kırmızıdan biraz daha sert. Hı, bu işte olmuş. Şahane. Ne böyle aşırı olgunlaşıp yumuşak marmelatımsı bir hal almış, ne papaz eriği kadar ekşi. Şu an tam ideal formunda. Demek ki bu Invicta türündeki olmuş, çok lezzetli. Kendine has o Bektaşi üzümün tadı var. Bunlar da Yasemin. Toskana'nın yıldızı diye geçiyor. Star Jasmine. Çok güzel kokuyorlar. Bunlar Bektaşi üzümleri. Bunları da biraz daha hasat etmem gerekiyor.
Bunlar güller. Elmalara bakalım isterseniz. Elmalar da olgunlaşmaya devam ediyor. Loganberry. Gayet güzel. Karga otu. Karanfil. Kafkas gülü. Başka sizin ilginizi çekebilecek mübarek otu. Uyuz otu. Şunun güzelliğine bakın. Tüylü karanfil. Lavanta. Lavantanın üzerindeki arılar. Tüylü arılar. Dona dayanıklı sardunya ve gül. Bugünün özeti bu.